Herkese Star Trucker'dan selamlar. Tank Town'a girdik ve bir kontrolden geçiyoruz. Bakalım, bir sıkıntı yok sanırım. Süper. Ana bizim şey bitiyor, filtre bitiyor. Hazır buraya gelmişken birazcık para biriktirebildim. E, artıdayız en azından, yani biriktirdiğimden kastım. bin dört yüz dolarımız var. İşlerimizde iki tane yan görevimiz var. Biri Ghost Gold Moon Baby'den, biri de Sour Candy'den Red Tape and Rockets diye. E, Ghost Gold'u seçtim çünkü Sour Candy ile çok iş yaptık. Bakıyorum buradan Moon Baby ilk kez iş vermiş bize. Bir ona bakalım istedim açıkçası. E, diğer Sour Candy'nin görevi de galiba bize yeni bir iş türü açacak, emin değilim. E, ama aynı şekilde Moon Baby'ninki de öyle. E, açıkçası Moon Baby'nin evet e, farklı, aynen açıklamada da yazıyor. Eğer farklı bir iş tipine açıksan, denemek istiyorsan bir uğra bakalım falan diyor. E, bakalım. Yani hassas bir taşımayla Sour Candy'nin de ihtiyacı varmış da Ghost Gold'a gideriz biz, sorun değil. Ama önce bir şeye uğrayalım ya. Markete uğrayalım. Çünkü oksijenimiz bitiyor. O biraz sıkıntı. Boss bir, Boss iki. Gidelim şöyle. Bir şeyler ötüyor. Ne oldu? Oksijen bitiyor. Tamam tamam anladık ya. Okey. Hemen gidelim bir marketten. Umarım buluruz bir şeyler de. Heh, dükkan burada güzel. Yakın yerde. Ya bana bir görevler arasında şey yapıyordum, tamam mı? Ee, markete giriyordum bu şekilde. Ya da iş şeyine mi giriyordum? Birine gidiyordum. Park edeceğim böyle. Burada olabilir bu arada. Bölge olarak. Ya arkadaş, şu arada geçen servis şeyleri ne kadar acımasız. Çatır çutur gelip gelip vurdular bana. Dağıttılar geçtiler kamyonu. Masrafıyla uğraştım, şeyiyle uğraştım. Gene eksilerdeydim bayağı bir. Allah'tan birazcık şey yaptık. Heh, bir de yakıt da bitiyor. Çok güzel. Allah Allah Allah. Aa, bunu, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Yanlışlıkla e, frene fazla bastım. Gaza basmam gerekirken. Neyse. Bir hasar almadı Allah'tan. Hava filtresi lazım. Umarım e, fiyatı iyi mi bakalım. Ha, ve iyi hava filtresi var. Tamam, normal fiyat. Sorun değil. E, enerji çok düşük fiyattan satıyor. U C C de lazım, bir şey değil mi? Sen ver bana bunu. Bunu da ver. Ee, bir iki tane almış olayım ben. Bir tane var ama bitmiş. Bunu satalım. Sorun değil. Çok sorun değil. Ee, aç bakayım. Bunları ucuzdan alıyor ya.
Bunu, bunu da ucuzdan alıyor. Bunları da ucuzdan alır. Evet, bunlara sonra bakalım biz. Tamam, bunları başka bir yerde satarız yani. Şunları ben şimdilik bir satın alayım. Hatta hemen de bir kalkalım. Evet, bankadan uyarımız geldi her zamanki gibi. Hı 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 hı. Hatta filtreyi direkt takalım. Ve bunu da aslında satalım olmadı ya. Bir şey diyeyim mi? Ee, dur. Şöyle bırak. Şunu aç bakayım. Bundakiler boş mu? Boş. Hmm. Bunu şimdi bu tek tek alır mı? Ah, süper. Çok iyi oldu. Tamam, buna sevindim işte. Hava filtresini dur. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunu da öğrendim. Hava filtresini de yedi yüz elliden satarsak iyi. Tamam, iyi iyi, güzel. Hem ağırlık yapmaz hem de e, borcumuz azalır. Güzel. Şimdi çünkü göreve gidiyoruz. Bir şey daha vardı, yakıt alacağım. Heh. Ee, yakıt da o tarafta kaldı ama acaba bir dakika bakalım. Red Sock'a gideceğiz. Ee, yanaş bakayım. Tamam, orada şey var. Ee, yakıt deposu var. Benzin istasyonu var daha doğrusu, yakıt istasyonu. Benzin diyorum da işte. Bunlar benzin, <laughs> normal benzinle çalışmıyordur büyük ihtimalle. Ee, onu oradan alırız, idare eder diye düşünüyorum. Umuyorum. Bir de oradan falso vermeyelim de şimdi. Tamam, şöyle sakin bir hızda gidelim. on altı kilometre olabilir menzilim. Emin değilim ama göstergenin altında bir mesafe var. Umarım ışınlanma sırasında tüketmez. Bu arabanın şeyini bulamadım ben bir türlü. Araba diyorum ama işte. Climate Regulator. Tamam, çok önemli değil iklimlendirme şeyi. Diyeceğim de gerçi biraz önemli de. Çünkü gideceğimiz yer güneş patlamalarının olduğu yer. Frene bas, frene bas, frene bas. Ben biraz kaynak yapabilir miyim? Benim yakıtım az. Ee, bunu warm yapsak, açsak. Tamam, ben bir U C C'yi değiştireyim şuradan. Hemen. Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı. Ee, açalım. Alalım. Şöyle kenara atalım. Bir tanesini buraya harcayıverelim. Bir şey olmaz. İçerinin iyi kalması lazım havanın. Öteki türlü daha çok masraf çünkü bize. Hı.
Isındırsın, ısındırır diye düşünüyorum ama diğer tarafa geçince büyük ihtimalle soğuruz. Soğutmayı açmamız gerekecek gibi gözüküyor. Bakalım. Tamam, güzel. on beş kilometre diye düşünüyorum hala menzilimizi. Tamam, dur oğlum. Tamam. Açılsın atlayışımız. Tamam. Bakıyorum. Menzilimiz hiç değişmiyor. Süper. Umarım yakın bir yerdedir İstasyon. Hemen sol tarafta gördüm. Zaten yolumuzda kalıyor. Çok güzel. Kırmızı çoraba girdik. Buraya kırmızı çorap diyorlar. Buranın adı kırmızı çorap. Şimdi karanlık tarafa gidiyoruz. <laughs> Dark Side. Ee, Star Wars'tan da <laughs> bildiğimiz bir yer kendisi. Ama tabii o tarafı seçmeyiz herhalde genelde. Biz genelde light side'da oluruz. Yalnız bir güneş şeyi mi oluyor, ne oluyor, bir şeyler oluyor ama on dört kilometre. Umarım şuraya vurmam. Ee, sıyırdım. Çok güzel sıyırdım bu arada. Şuradan çıkalım otobandan. Sol yapalım ve hemen bir şeye gidelim. Yakıt almaya gidelim. on üç kilometre falan kaldı çünkü. Yakıt pompasına yanaşalım şimdi. Bakalım buraya ne kadar şey tutacak. Ödeme tutacak. Göreceğiz. İyi, güzel kurtardı bizi ya birazcık. Ucu ucuna geldik gibi oldu. İyi, litresi elli centmiş. Abi sen fulle. Yaz benim hesaba. Yapacak bir şey yok. kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen kilometre falan galiba full depomuz. seksen, doksan üç. <laughs> Eksi iki bin üç yüz oldu bizim hesap. Olsun. Çok dert değil bence ya. Ee, şimdi Dark Side'a biraz çılgın bir yoldan gidebiliriz. Geniş düşünelim. Değil mi? Şöyle şuradan bir kaçalım. Aralardan kaça kaça gideriz.
Ama sakat da bir yerden geçiyormuşuz ya. Eyvah. Sakat bir yerlerden geçiyoruz ama neyse, dur bakayım. Önüm boş gibi. Parça bir şey gelmedi. İyi iyi, güzel. Şöyle sol yapıp, tamam mı? Buradan gidersek iyi gideriz bence. Sıkıntı yaşamadan. Tamam, güzel. Moon Baby'ye doğru gidiyoruz karanlık tarafta. Şuradan biri çıkmazsa çok iyi olur. Çat diye çıkarsa çünkü beni <laughs> yok edebilir. Hafif frenleye frenleye yanlaya yanlaya yanaşalım şuraya doğru da. Biraz aşağı burnumuzu verelim. Tamam. Aracın inanılmaz servis bakımına ihtiyacı var ama şu an ona asla bütçem yok. O yüzden maalesef o bekleyecek. Şu e, Moon Baby'nin görevini merak ediyorum. Hop. Gel bakalım. Atlayışımız açıldı. Güzel. Evet. Karanlık tarafa geldik. Güzel. Burada mecbur ışıklar yanacak zaten. İklimlendirici bir şey söyleyeyim mi? Sen ortaya al. Havayı ona göre ayarlasın o. yirmi derece falan yapıyor zaten. Allah, bir şeye vurduk. Neyse, bir yerden bir kaçak köçek bir şey olmadı. Güzel. Ne, bu da hafifteymiş. Tamam, güzel. İdare ediyoruz. Arkadaş çok karanlık ya. Çevre yolu yok, otoban yok, bir şey yok. Hani kendimi koru- korunaklı bir yerden gideyim desem öyle bir seçenek de yok. Neyse. Moon Baby bizi orada bekliyormuş. Herhalde o yeni iş verecek. Yeni açılan işi biraz yaptıktan sonra da yeni bir yerlere gidebileceğiz. Oo, burada arabayı da geliştirebilirim aslında belki ilerleyen zamanda. Bilemedim. Heaven's Rest var. O tarafta. Şurada Shatterstone var. Başka? Şu yuvarlak olan, yanlış bilmiyorsam eğer loot olacak. Loot olması lazım. Kanka sen öyle şey yaptın, ben buradan kaçar.
Well, if it isn't Lucky J. Glad you made it.
Evet, Lucky J burada.
Now, if you're not too superstitious, like most other folks Around here. You interested in making some cash? Now that's what I like to hear.
Evet.
Head on over to these coordinates in Shatterstone.
Para yapmaya hazırım.
I'll explain on the way.
Shatterstone da şuraya git diyor. İyi ki yakıt almışız ha.
So, here's the lowdown on this gig.
Şey, heh. Hmm. Bu işle ilgili bilmen gereken.
Maldoon Outpost put out a call for extra pyrite a little while ago. Ain't exactly the norm, but it happens from time to time.
Evet.
You know, if logistics break down or when there's a big spike in demand. And when that happens, they need some helping hands to fulfill orders.
Çok anlamadım ama neyse. Görev şeyine bakıyorum soldan. Shatterstone'a git Moon Baby ile diyor. Ha, Sour Candy o, pardon, ben Moon Baby'liyim şu an. Tamam tamam. Kişileri karıştırdım. Sorun yok. Tamam. Ee, Moon Baby ile oraya git diyor. Tamam. Sonra Pirate Field'a git diyor. Pirate Field nedir bilmiyorum açıkçası. Sonra oradan beş tane Pirate toplayacağız. Birazdan öğreniriz ne olduğunu. Sonra bunları da bir outpost'ta bir e, şeye satacakmışız. Ne denir ona? Oksijen enerjisi. Eyvah. Oksijenin pili bitiyor. Neyse, çok çok sorun değil. Bu görevi yaptırır bana diye düşünüyorum. Ama saçma bir göreve benzettim ya, bilemedim. Bizim bildiğimiz usul işlerden pek değil gibi. Gidelim ama çok mutlu olmadım yani açıkçası. Tamam, Shatterstone'a geldik. Pirate Field'a gidiyoruz. Ve Mal Malden Outpost, Maldoon pardon, Outpost'una e, satış yapacağız en son. Tamam, yakın yerler en azından. Oradan yana bir tık şanslıyız. dört kilometre yolumuz var. Tamam. Bu arada mesafeler çok uzun değil. O güzel. Yani dört kilometre diyor. Tamam, biraz sürüyor bu arada. yüz kırkla falan gidiyoruz ama yüz otuz yüz kırkla gidiyoruz ama yine ulaşmamız biraz sürüyor. Ee, sonra buraya getireceğiz aynen. Bu kuleye getirecekmişiz. Tamam, sorun değil. O kolay kısım. Önemli olan şu görevi yapabilmek. Daha doğrusu görevin ana kısmını tamamlayabilmek. Collect dediği acaba araçtan inerek mi yapacağız toplama işini? Ben öyledir diye tahmin ediyorum açıkçası. Şu an yüz altmışla gidiyormuşum yalnız, ne basmışız ha. Açık bulunca önümüzü. İyi basmışız. Allah!
Hi, Eddie.
Ben şöyle yamuldum.
Supposing we aren't.
Çok kötü vurdum.
What's it matter to you? You're not gonna bore me and L J with that old wives' tale, are you?
Eyvah. Bir şey söyleyeceğim. Güneş patlaması da geliyor, yandık.
Güneş patlaması geldiği zaman kapatayım da.
Oh, mercy.
Ee, şey çok kötü şu an, bir dakika. Ha, oksijen çok hiç, hiç gitmiyor hatta diyecektim. Burada bir şeyler gidiyor.
All right, all right. Hate to cut the performance short, but you know that's absolute nonsense, Red.
Tamam.
Ain't no ghosts round these parts. No sir.
Ee, şu güneş patlaması bir geçsin.
Big old rocks and solar storms.
Ondan sonra çıkarım diye düşünüyorum.
Red, come on.
Kırmızı Eddie ile kapışıyorlar ama anlamadım açıkçası.
Now that's enough. You're being a real bucket man.
All right, all right, sheesh. Sorry, Moon Baby. Didn't mean any harm. Guess I'll leave you two to it then. Red out.
Shutters down. Sensors show a solar storm coming in hot.
Evet. Ben bu havada çıkmamalıyımdır diye düşünüyorum ama bu e, kasıtlı bir şey olabilir mi? E, bilemedim nasıl yapacağız. Şimdi Moon Baby de fırtına var falan deyince bir açıkçası korkmadım değil ama bir şansımı deneyeceğim bakalım. Yanıyor muyum? Bir bilemedim. İki dakika şöyle yapalım. Hemen şunları bir tamir edelim. Bir hasarı da yok aslında bize, bir zarar daha doğrusu da. Ben gene bir tamir etmiş olayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle burayı da tamir edelim. Yani o kadar güzel sürdüm. Son dakikada nazar değdi diyelim. Allah. Bu tarafa bakabiliyor muyum? Bakabiliyormuşum. Peki. Şeyler nerede kaldı? Pyrite'lar. Kafam döndü bir dakika. Heh, şurada bir tane var. Tamam, sakin. Sakin. Biraz daha, biraz daha. Aldım. Bu bir. Bunun bir health'i melti bir şeyi yok anladığım kadarıyla. Şöyle airlock'a doğru bıraksam. Neyse hadi girdik içeriye. İlla açacağız. Bırakacağız, tamam. Gönder tekrar.
Şu yakındakiler dursun da biraz daha uzağa doğru gideyim ben. Şuradan on beş metrede olan vardı. Ben hepsini toplayabilirsem toplayayım ya. Sağda solda da satarız. İlla beşte beş olmak zorunda değiliz sonuçta. Değil mi? Okey, bu ikinci olacak. Hatta bir şey diyeyim mi? Şöyle bırakırsam basket olur mu? Allah gidiyor, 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 gidiyor. Dur dur gitme, dur dur dur. Dur, buraya kadar getirdim seni, dur. Heh, buraya kadar getirmişim, bırakmam. Gir içeriye. Tamam. Oksijenden biraz sıkıntı yaşayacağız gibi hissediyorum da bir tur şarj etmem gerekebilir sonra. Bakalım, ben bir devam edeyim, şunları toplayayım. Ondan sonra buluşalım.
All right, haul there. Demand is still high, so get it over to Muldoon and they'll pay a real nice price for bringing it in.
Okey, beşte beş yaptık ama ben dediğim gibi kalan iki taneyi daha, iki mi üç mü öyle bir şey kaldı. Onları da alayım istiyorum. Ee, şeyse satarız yani. Neden olmasın? Ekstra buraya kadar gelmişken hazır. Bu arada bizim az önce topladığım yerden biraz sürdüm ileriye doğru. Daha yakına geldim çünkü e, kostüm şarj olmadığı için kıyafet üstümüzdeki yeteri kadar hızlı. Benim de bir çabuk davranmam gerekiyor. O yüzden açıkçası böyle bir şeyde bulundum. Sonuncuyu da alalım. Sonra satışa doğru gideriz diye düşünüyorum. Çok bir şey kalmadı zaten. Şey de uzakta değil. E, gitmemiz gereken yer de uzakta değil. Evet, güzel. Bir ekranlardan şeyi kontrol edeceğim ya. Şarjı bitiyordu ya oksijenin. Ne durumda ona bakacağım. Bunun değil bu arada, oksijenden bahsederken. <laughs> Tam da bu çıktı. Ama bunu kastetmemiştim. Bunu bırakalım burada, şarj ola dursun. Ee, senin şarjın değil. Tamam, sen iyisin. Ee, oksijen yirmi. Hmm. Burada bir tane beş yüzlük var. Bir şey söyleyeyim mi? O iş görür ya. Açıkçası. Seninki kaçlık? Yüzlük. Tamam, bu bunu şarj etsin. Ee, bunu ben alayım. Ben bunu bir beş yüzlükle değiştireyim de bu biraz kafamız rahat ettirsin bizim. Bunlar kaç? iki yüz elli falan. Okey okey tamam.
Şuradan bir geçelim. yedi tane sanırım aldım Pyrite. yedisini birden satabilirsek güzel olur. Şimdi Meldon'a doğru gidiyorum. Tam karşımızdaki kule. Allah. Gene bir şeye daldık. Vurduk. Aynı yerden gitti. Neyse, burada illa vuruyoruz. Başka bir şeyden yana oksijen gidiyor diyor ama eksi birde gidiyormuş. Çok değil. Şimdi işte biraz arttı. Tamam, şimdi çıkma vakti geldi. Yürüyor mu bu da? Bir şöyle yapayım da ne olur ne olmaz. Kostümüm çok da şarjı olmadı ama neyse. İdare eder bizi şunları yapana kadar herhalde. Şu ön kaputun olduğu taraftaki sıkıntı çıkarıyor bence. Asıl da Allah, dur dur dur. Ne yaptın ya? Hı, gel böyle. Doldur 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 kaynakla bir güzel. Tamam, bir de yanları da yapalım hazır çıkmışken. Yapmayacaktım ama çıktık diye yapıyorum. Açıkçası. Tamam, bu okey. Bir de bunu yapalım. Bir tur daha kaynak yapıyoruz. Yemin ediyorum oyun şeyden çok ee, uzayda yük taşımaktan çok uzayda kamyon tamir etmeye döndü ya. Bak bu da güzel bir oyun konsepti aslında. Uzay gemisi ee, mekanik simulator. Belki ileride gelir, bilemiyorum. Ya da belki vardır. Şimdilik ama biz sürme işine odaklanalım. Tamir işiyle çok uğraşmak istemiyorum ama her tarafta da şey var, parçacıklar var. Görünmüyorlar da bir de yani. Gerçekten görünmüyor. Şu kenardakini görüyorum mesela ama ufacık bir yerde bir tane oluyor ve bak geliyor yukarıdan. Bir anda beliri veriyorlar. Neyse tamam. Ee, sanıyorum dükkan tarafına satacağız. O yüzden oraya doğru sürüyorum ama burada iş şeyinin de olması güzel. Buradan da iş alırız, iyi olur. Yeni tarzda bir iş dediği buymuş demek ki. Ara sıra böyle şeyler toplayabiliriz, bakarız. Dur dur dur. Tamam, frenle biraz. Şöyle gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim.
Dur şimdi. Heh. Gel bakalım. Şu kamerayı aç. Görelim. Gel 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 gel. Ver coşkuyu. Bu sefer şeyi karıştırmamam lazım. Ona göre gidersem iyi olur. Heh, yavaşla abi iyicene. Evet. Çok az bir şey kaldı. Ha gayret. Heh, güzel. Al beni abi. Bu hayalet altınları satalım bakalım. E bu çok ucuzdan alıyor. Acaba buraya değil mi? Bir tanesini bir vereyim. Gel bakayım. Tam doğru yerdeyim. Bir dakika. Tam bir tanesi düştü mesela. Hepsini birden satalım gitsin. Ya da hepsini satmaya da biliriz ya. Çünkü ucuzdan alıyor. Kimyasalları pahalıdan alan bir yere satarız, diğer ikisini olmadı. Ee, bir dakika. Ağırlığı da var. Ulan en ağırını sattım ben az önce. Cık, en ağırını sattım ya. Oy. Neyse tamam, sorun değil.
Great work. Looks like you fulfilled the quota.
Sorun değil.
Ain't a bad way of making some cash on the side, right?
Hmm.
Well, as long as you don't cook in a solar storm.
Yani evet.
Ugh, my rig's playing up again.
Tabii. Ne oldu kız? Uzanamıyorum buradan. Bir dakika oturmam lazım. Ekipmanında bir şey varmış. Ha, e, e, ne oldu?
I think the transmission is about to give. Been causing me grief for a while now.
He.
I'm gonna ease off the throttle and take it slow back to my place.
Şey, vites kutusunda sıkıntı var diyor. Ee, gaza basmayı biraz şey yapacağım.
Take it easy, L J. I'll see you around.
Dükkana çekerim diyor. Kendine iyi bak, görüşürüz diyor.
Moon Baby over and out.
Moon Baby'den bu kadar. Bir de şimdi tekrar Moon Baby ile buluşma şeyi geldi. İyi, ona bakarız bak. Görevler biraz ilerletiyor bizi. Bir şeyler yaptırıyor. Para durumum ne? iki <clears throat> iki bin seksen sekiz içerideyiz. Elektroniği iyi fiyattan alıyormuş. Bir dakika. İyi, bunu verdim gitti. Ama enerjiyi yukarıdan almıyor. Ee, tamam peki. O zaman kabloyu satayım ben. Oradan en azından biraz bir şeyler şey olsun. Bu da artıdaymış. Ya hadi bunu da verelim ya. Bu da elektronik. Tamam. Biraz daha cebimiz rahatlasın. Ha peki bir dakika bir dakika, piller ucuz mu? Ucuz. Bu pahalı. Filtre ucuz. Ee, bu pahalı. Bunlar pahalı.
Bu pahalı, anladım. Bu ucuzmuş bir de. Hmm. Peki bundan alsam, şunlardan alsam, şundan alsam çok para. Ama bir sonraki bölüme kadar da ben belki şey yapabilirim. Bu borcu kapatabilirim yani. üç dört desek beş buçuk falan yapacak. Ben bu borcu kapatmaya çalışırım. En azından
This is an automated banking alert.
bayağı bir hafifletmeye çalışırım.
You are currently exceeding your credit limit.
Doğrudur.
Essential transactions are permitted, but your truck is at risk of forfeit until outstanding debts are paid.
Doğrudur. Yaptık bir borç. Bunu konteynere de koyabilir. Bunları konteynere koymama gerek yok bu arada ya. Çünkü canları yok, bir şeyleri yok. Ama düşünce mesela kırılıyor mu? Bir şey oldu mu? Yok. Koy buraya. Ya şuraya gerçekten bir halat bir şey yapsanız çok iyi olurmuş. Neyse. Ee, tamam. Güzel. Yani çok şart mıydı? Eh. Ama olsun. Bir tane daha kutu almış olduk. Bence fena da olmadı yani. Onu da şöyle bırakalım. Okey. Bence şöyle binelim. dört gün süren var borcumu kapatmak için. Ona bakarız. Ama bu bölümlük bence Star Trucker'a bu kadar diyebiliriz. Görevi ilerlettik, bir şeyler topladık, bir şeyler bir şeyler yaptık, yeni bir şeyler öğrendik. Bakalım bir sonraki bölüm Sour Candy ile buluşabiliriz ama o zamana kadar ben biraz iş yapıp para toplayayım, şu borçtan kurtulayım. Kafamız rahat ilerleyelim. Okey. Bir sonraki bölüm Star Trucker'da görüşüyoruz.